Oğlum arkadaşlar başıma neler geldi bir sorun. Hatta sormayın, ben anlatayım. Şimdi bir tane YouTuber var, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Adam YouTuber dedik, abimiz dedik, bizi videosuna konuk etsin dedik. Adamın videosuna konuk olduk. Bir önceki videosunda ben bunu hesap kapıştırmada yendim diye adam yurt dışından hesap alıp gelip benimle tekrar kapıştırma yaptı. Üstüne beni yenmesin mi? Yensin. Ağzıma sıçtı, beni yendi. Ben bunu kendime yediremedim. Onun videosunda da söyledim. Bak dedim, ben yenilmeyi hazmedemiyorum. Ben abimi çağırırım, ben kardeşimi çağırırım. Ben buraya 100 seviye koleksiyonları yığarım dedim. Dinlemedi. Bugün o YouTuber'ın
Bakacağız sonuca.
Savaş abicim öncelikle hoş geldin. Selam aleyküm.
Aleyküm selam kardeşim benim. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi ben insanlara, izleyicilere, kardeşlerime özetledim bazı durumları. Sen neden yurt dışından hesap alıp da gelip de bana kafa tutup da beni yeniyorsun?
Kardeşim ben yurt dışı olduğunu bilmiyordum ki. Bana izleyicim dedi ki siz geçen YouTuber'ları kapıştırdınız, bir de izleyici YouTuber falan kapıştırın dedi. Benim böyle bir 400 küsür destansı hesabım var dedi.
Evet.
Ben hesaba girdim, hiç bilmiyordum içinde ne var ne yok ama ben öyle girince işin rengi değişti kardeşim. Ben ne bileyim yani, o oldu yani.
Sen gel bir benim lobime. Gel bir benim lobime ya Savaş abi.
Geleyim. Daha dur ama ekleşmedik.
Nasıl geleceğim?
Ekleşmedik. O zaman sen bana bir ID vereceksin.
Ben yabancılara istek atmam. Ben Türk'üm. Sen bana istek at.
Yaşasın ırkımız Çin'e bedel. Mehmet Uğur YT. Arkadaş olalım mı?
Gel.
<laughs>
Aha bu hesapla geldi beni yendi arkadaşlar. Savaş abinin videosuna da gidip göz atabilirsiniz beni yendiği videoya. Ama bu video Savaş abinin YouTube'a hoş geldin videosu ve mezar videosu olacak. Ben bak bu kadar iddialı konuşuyorum. Çok kinlendim. Acayip kinlendim. Beni yurt dışından getirdiği hesapla yendi.
Vallahi birader. 87 koleksiyon hesap.
Adamda da aynı benim gibi 300 seviye çerçevesi var. Firavun 7'si falan filan var. Bu arada yurt dışından aldığı nadirleri var. Ben bu hesaba karşı nadirlikte puan alamadım hesap kapıştırmada, düşünün. Adamın çok değişik setleri var. Abi o setleri gösterir misin bize? Şu yurt dışından aldığın setleri.
Çok destansı var kardeşim. Ben şimdi 2 saat arayacağım, kusura bakma. Bir tık bekleteceğim izleyicilerini. Envantere de çok hakim olmadığımdan dolayı 2 saat böyle arıyorum.
Siz o arada like atabilirsiniz. Bu videoya şöyle güzel bir 5-10 bin like arkadaşlar. Ne kadar postalayabilirseniz like'larınızı unutmayın. 1 milyon aboneye doğru vallahi hızla gidiyoruz. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdi bu set.
Mehmet'im setlerimizden birisi bu.
Ben yanlış hatırlamıyorsam İran'a mı gelmişti, Irak'a mı gelmişti? Bir yere gelmişti bu set.
Endonezya mıydı?
Ha, Endonezya'da olabilir, o da olabilir.
O taraflarda bir yerde ya.
Yani yurt dışı.
Yani uzak doğu taraflarında. Evet, yurt dışı.
Bak böyle değişik bir seti de var. Ben bu nadir, bende yok. Nadir mi değil mi bilmiyorum ama muhtemelen nadirdir. Bu da yurt dışı destansısı. Yurt dışından alınan bir destansı.
Peki Memo hocam bir tane daha set göstereceğim lan.
Tamam.
Korkusuz yazdım arkadaşlar. Korkusuzdan da bu set geldi. Bir de bunun bir başlığı var, değişik bir şey. Bu da böyle bir set.
Arkadaşlar konu belli, durum belli. Mehmet Uğur yenilmez. Yenilirse de affetmez. Ben açıkçası size bunu söyleyeyim. Şimdi Savaş abicim ben seni ufak bekletiyorum. Beni ufak bir bekle. Ben bir hesaba girip geliyorum.
Sıkıntı yok kardeşim. Ben sana daha şeyleri göstermedim, emojileri. Sen daha emojilerde neler var neler yok hiç bilmiyorum bile. Hayatında görmediğin bir emoji göstereceğim sana böyle.
Tamam.
Ağzın açık kalacak.
Hayda diyorsun.
O kadar iddialıyım bak. Böyle bir emoji görmedin.
Yeni hesaba giriyorum.
Çağır abi. Çağır.
Geliyorum. Abimi çağırmıyorum. Direkt abimin hesabını alıyorum.
Abi, tamam abinin hesabıyla gel kardeşim.
Geliyorum. Geliyorum. Beni bekle. Beni bekle.
Bekliyorum kardeşim, gel.
Arkadaşlar Savaş abi bilmiyor ama benim şimdi girdiğim hesap direkt Aras'ın hesabı. 97 seviye koleksiyon. Eksik X suite. Bir yıldız bile eksik X suite yok. Bugatti'lerde, şaheserlerde hiçbir eksiğim yok. Yani beni öyle bir hesapla yendi. Ben ona öyle bir hesap getirdim ki. Vah Savaş abinin haline. Hemen Savaş abinin yanına gideceğim. Haydi bakalım Savaş abi neler yapacak.
A few moments later.
Alo alo Savaş abi.
Alo.
Hazır mısın abi?
Nerede kaldın oğlum ya? 2 saattir seni bekliyorum.
Hazırsın inşallah.
Kardeşim biz daima hazırız ya.
Abi ben sana yeni bir ID vereceğim.
Sen
Onu da ekleme şansın var mı acaba?
ekleyelim kardeşim. Gönder. Aras 61 doğru mu?
Aras 61 doğru. Gözüne çarpan bir şey oldu mu?
Gönderdim. 88 level olduğunu görüyorum.
TC adı harbi kadın hesabıymış. Bir de beni kadın hesabıyla yenmiş. Allah belanı vermesin adam ya.
Kardeşim zengin takipçilerimiz var ya, Allah razı olsun. Bizi düşünüyorlar.
Senin takipçilerin zenginse Mehmet Uğur nedir?
Aras 61.
Senin takipçilerin zenginse. Selamun aleyküm.
Bah hele bah bah bah. O ney? 97 mi yazıyor?
<laughs>
Oğlum 10 seviye, 10 seviye fark var lan.
Abi ben onun.
Ne? Bir de 500 destansı.
<laughs>
Ben gidiyorum ya.
Hayır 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 hayır, seni bırakmam Savaş abi. Fena bir dava dönecek aramızda.
Benim olmadı, olmadı.
Şimdi sen kendi videonda beni nasıl ezdin ve yendiysen Mehmet Uğur'un videosunda da ezileceksin. Bunun kaçarı yok Savaş abi.
Bak bunun da rövanşı olur Mehmet.
Abi hiç sıkıntı yok.
Bak bunun da rövanşı olur. Sana 99 100 level bir koleksiyon getiririm.
<laughs> Mehmet Uğur'da hiç çare tükenmez. Sen getir 100 getir 101'i bulurum. Sen rahat ol Savaş abi. Haydi öncelikle
Bana abartma sen de ya. 101 ne oğlum? Heh, ne öncelikle?
ben sana bir zırh X'lerimi göstereyim.
Heh.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar girdiğimiz hesabın zırh X'leri.
Göster baba.
7 seviye güzelliğinden bir firavunumuz var. Hiç eksiğimiz yok X suite'lerde. 6 seviye kuzgun full, 7 seviye Poseidon full, 7 seviye Çığ X full, 7 seviye Silvanus full, 6 seviye yanar döner var.
Hı hı.
Bir tane yükseltilmemiş bu olsun. 6 seviye Joker, 7 seviye Karanlık Efendisi, 7 seviye Hiçliğin Cazibesi, 7 seviye Fiore, 7 seviye Koralev, 6 seviye Galadriel, 6 seviyede Anukra'mız var.
Ha, iyi, iyiymiş, iyi, iyi, iyi.
<laughs> Sen de bir göster bir abi ya.
Ay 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 ay.
Ne oldu Savaş abi, haydi ya.
Hepsini fulllemiş arkadaşım ya. Tamam bizde de hepsi var da. Yani Firavunumuz 7, Kuzgunumuz 6.
Evet.
Zaten hani o da 6 seviye full yani. Poseidon'umuz 4.
Benim 7. Benim 7.
Zırh X'imiz 2.
Benim 7. Benim 7.
Burada Silvanus'umuz 6.
Benim 7.
Hiçliğin Cazibesi 1, Soytarı 2, Karanlık Efendi 2, Hiçliğin Cazibesi yok zaten. Fiore 1, işte Koralev Zırh 1, Galadriel 2, pardon 1'miş. <laughs> Son olarak da Anukra setimiz var ama bir yıldız. Maşallah bayağı asılmış yani, hakkını vermek lazım. Benim burada bir Oldum yani, evet.
Gerçekten bana iyi davranmadı kendi videosunda. Beni ezdi. Durmadan her yendiğinde koyduk dedi. Durmadan her yendiğinde geçirdik dedi. Ben benden büyüktür, saygısızlık yapmayacağım. Geçirdik koyduk demeyeceğim. Çok güzel bir şekilde yendik. Yani nefes alamadı adam.
Ya onu sen iltifat olarak kabul et kardeşim yani koyduk geçirdik falan filan bunlar şey yani hani şey olsun diye ben tadı tuzu olsun videonun diye dedim. Niye alındım ya Allah'ım yarabbim.
Gel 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 Savaş gel, hazineye gel, hazineye gel abi, dur bismillah ya. Savaş abinin en çok güvendiği şey o hesapta destansı sayısı, nihai sayısı falan. Şimdi abi bana yukarıyı bir özet geçer misin burayı?
Oha. Oğlum kardeşim ben şuradan bunu söyleyeyim. Oğlum yan ekrana bakıyorum. La bir tane kırmızı öğe yok ya. Ben sana nereden bulaştım ya? Allah'ım yarabbim.
Bismillah.
Benim 25 tane var. Adamın bakıyorum 55 tane ya.
<laughs>
Yuh be kardeşim ya.
Dur abi dur, bizim tadımızı kaçırma.
Ben gidiyorum kardeşim. Ya ben gidiyorum Memo.
Hayır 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 Savaş abi, Savaş abi dur abi.
Ya ben oğlum bu ne oğlum, böyle hesapla gelinir mi ya? Lan biraz ölçülü gel arkadaş. Biraz şey olsun, çekişmeli olsun. Bu ne oğlum?
Ben senin videonda spoiler <laughs> abi sakin ol tamam.
Lan bu ne? Oğlum sen bokunu çıkarmışsın ama Memo ya.
Abi benim toplamda burada 1423 tane setim var. Konuşamadım, dilim dönmedi. 55 tanesi nihai, 521 tanesi destansı, 522 tanesi pembe, 320 tanesi de mor. Alınmamış hiçbir nihaim yok. Nihailerin ilk suite'lerin çoğu da zaten nihaiye çevrilmiş.
Ağam eğlenir ben.
Abi sen de tanış.
423 diyor ya. Oğlum burada var 900 tane. Lan 5 sırf setlerden 500 sayı fark atmışsın. Şimdi ben abi
<laughs> Kaç nihain kaç destansın var söyler misin abi? Hadi videoya ayak uydurur musun? Beni yendin az önce.
ben bu videodan hiç zevk almıyorum. Şu an hiç keyif almıyorum ben ya.
Abi kendi videonda çok güldün.
Zorla tutuluyorum burada. Zorbalanıyorum arkadaşlar. Zorbalanıyorum. <laughs>
Kendi videonda çok güldün Savaş abi. Fena güldün. Onun acısı çıkacaktı.
Yani ben bu kadar beklemiyordum. Lan oğlum benim hesap, benim kanala videomuzu çekipler olup gidecektik anasını satayım.
<laughs>
<laughs> Göstereyim mi ben arkadaşlara?
Tabii tabii. Tabii tabii abi.
Onlar zaten gördüler neyin ne olduğunu da. Ben yine de göstereyim. Bak sesim kısık. Hiç özgüvenim yok, görüyor musun? Moralim bozuk. <laughs> Arkadaşlar şurada 891 tane setimiz var. <laughs>
Çok iyi. Çok zevk alıyorum şu an. Acayip eğleniyorum.
25 tanecik, 25 tanecik nihai setimiz var.
Tamam.
273 tane destansı setimiz var. 340 tane pembe öğemiz, 248 tane de mor öğemiz var.
Oo.
Mehmet Uğur burada bizi bayağı ezdi. Valla bayağı mahcup oldum, yüzüm kızardı yani şu an.
Yani estağfurullah abi, estağfurullah.
Kardeşim şimdiden.
Sadece sen beni çok eziklediğin için ben böyle bir şeye kalkıştım.
Ya ben ezik demedim oğlum, ben videonun şey olsun dedim yani.
Ezikledin. Ezikledin. Gidin videosunu izleyin. Beni çok fena ezikledi.
Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
<laughs> Abi estağfurullah abi yapma. Şu an zevk alamıyorum sen özür dileyince. Abi bu hesapta çoğu destansı, PDP her şey var. Bu hesabın tek eksiği Bape setleri. Onun dışında birkaç tane destansı eksiği daha var.
Hı.
Tabi ama PUBG Mobile tüm destansı nadirleri geri getirdiği için bu hesabın değeri gitgide artıyor.
Evet.
Şu an için ben seninle nadirlik kapışmayacağım. Sadece şuraya geçeceğim. Silahlara geçeceğim. Bir de arabalara geçeceğim. Ondan sonra ben sana müsaade vereceğim Savaş abi.
Bak arabalarda bir tık iyiyim, silahlarda da bir tık fena değilim ama
Evet, destanslarına da güveniyordun sen.
Beni lütfen başka zorbalama Memo. Vallahi ben seninle video çektiğime pişman etme beni ya.
Kafalık kısmına geldiğimizde 245 tane kaskım var abicim. 3 tanesi nihai, 18'i destansı, 206 tanesi pembe, 16 tanesi de moroya. Abi.
Arkadaşlar bizim burada <laughs> bizim totalde zaten 154 tane var. Adamın sadece destansısı kaç tane ya? Destansı 18 tane mi? Ha, o zaman çok bir şey yokmuş ya.
Evet.
Bizim de 14 tane var. İyi iyi, fena değil.
Güzel.
Tamam geç geç geç.
Savaş abi sana var ya ecel terleri döktüreceğim, ecel terleri.
Harbi terledim şu an var ya, yemin ederim terledim bak.
Gel gel kafalık kısmına gel. Oy, 999 tane kafalığı var burada.
Al. Oha be hayvan. 999 ne oğlum?
20 999 tane. 24'ü nihai, 248 tanesi destansı. Zaten destansıdan bir 52 destansı daha eklesen adam 300 destansı isim kartını sadece kafalıktan alıyor bu hesap.
Vallahi billahi ya. Harbiden lan. Adam sadece kafalıklardan 300 destansı olacak ha.
Abi. Çok iyi, çok iyi. Abi sen tanıt ya, kaç tane var toplamda? Kaçı nihai, kaçı destansı?
Vallahi kardeşim benim. Burada 10 tane nihai var. 133 tane destansımız var.
Evet.
343 tane pembemiz var. <laughs> 164 tane morayımız var. Hesabımız güzel. Kötü değil ama aramızda 10 level koleksiyon farkı var oğlum ya. Oğlum şöyle dengeli bir şey getirseydin bari, şöyle 90 falan getirseydin tamam, ona da razıydık.
Abi yani ben şu...
Hani bir yerlerden böyle çekişme olurdu da. Ben ona istinaden ben sana şey yaptım.
Abicim. <laughs>
Hesap kapıştırma videosu yaptık. Sen
Mehmet Uğur'da acıma yok.
biz sana vur dedik, sen öldürdün Memo.
Acıma yok. Oo, burada yakalamışsın ya.
Neyse ki burada bir tane nihaimiz var.
He, iki nihaim iki destansım var. Toplamda 106 tane de gözlüğüm var benim.
Bak burada aşağı yukarı arkadaşlar böyle başa baş gibi bir görüntü var. Benim bir tane nihaim var. Diğer nihai gözlük alınmamış. Bir tane destansı gözlüğümüz var. Orada da iki tane destansı gözlük var. Yani totalde 87 tane desenimiz var gözlüklerde.
Güzel.
Mehmet Uğur'da kaç? 106 mı? 156 mı o?
Evet. Güzel. 106 abi, 106. Arkadaşlar burada çok farkımız yok çünkü oyuna gözlük deseni gelmiyor.
Allah razı olsun.
Gelseydi burada da farkımız olurdu. Siz rahat olun. Onun yüreğine su serpilmiş mu serpilmiş ama emin olun çok fazla eşya gelmediği için fark atmamışızdır yani.
Yani bilmiyorum da ben kaçmaya yer arıyorum şu an yani. Duramıyorum. Ben kaçmaya yer arıyorum.
Hayır hayır hayır. <laughs> Abi maskelerde 240 tane şey var. Direkt tekli maske var. 4'ü nihai.
240 destansı deseydin vallahi yüreğime inerdi bak.
Yok yok yok. 4'ü nihai, 27 tanesi destansı. 109 tane pembe, 87 tane de moroya var. Şöyle de bir nadir bez maskem var. Öyle sadece göstermek istedim.
2 tane nihaimiz var. 16 tane destansı, 73 tane pembe, 69 tane de morumuz var. Yani iyi iyi yani bence iyi, gayet iyi yani.
Ya bırak ya. İyi diyor bir de kendini teselli etmeye çalışıyor ya. Şaka gibi.
İyi oğlum iyi.
<laughs>
Baksana hesaba bak ya. Allah Allah.
Abi Savaş abi bir yan ekrana bak. Bir de bu hesaba bak abi.
Baktım bak.
O adam benim 3 katım ya. Vallahi benim direkt 3 katım ya. Ben 2 kere kaydırıyorum.
O hesabın 3 katı.
Adam 4 defa kaydırıyor böyle.
<laughs> Gel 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 buraya da gel. Ya buralara aslında bakmanın bir manası yok. Nadir bakmıyoruz sonuçta. Bence direkt çantalara geçelim buradan. Geçtim çantalara.
Tamam.
327 tane çantam var. Bir tanesi zaten nihai, oyuna gelen tek nihai. 39 tanesi destansı, 250 tane pembe, 28 tane de moruya var şey olarak.
Hı.
Bunun yanı sıra Godzilla çantam var, firavun çantam var. Yine değişik düşük bir ton çantam var böyle gördüğün gibi.
Anladım abi. Benim de abicim şöyle. Bir tane nihayim var. 19 tane destansı çantamız. 145 tane pembe. 18 tane morumuz var. Tabii ki kuzgun çantamız, firavun çantamız, bunlar başı çekiyorlar. Onun haricinde sen Godzilla çantası dedin değil mi?
Evet, şu Godzilla çantası var mı sende bu?
Godzilla çantamız yok maalesef.
Bu? Yok.
Elimizde yok.
Şöyle bir şakacı sırt çantası da var. Bu da bayağı nadir. Sadece bilgi vermek için gösteriyorum bunları. En altta olması lazım abi.
Bakayım.
En altta.
Yok. Yani mavide mi?
Mavi mavi. Mavi. Pembe değil. Evet.
Ha yok. Yine yok.
O da yok. Zaten niye soruyorum ki? Zaten olmayacak. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Şimdi abicim burada da seni güzel bir yendiğime göre gelsene bir yükseltilebilir silahlar en çok içimde kalan kısım.
He.
Kendi videosunda yükseltilebilir silahlarda bana çok fena geçirdi. Şimdi gel abi, kim kime geçiriyor? Gel abicim. 188 tane yükseltilebilir silahım var abi.
Oğlum sen deli misin ya?
<laughs> Kaç var abi sende?
Ya Memo <laughs> sen bana kışkırtma mı çekiyorsun kardeşim ya?
<laughs>
Kışkırtma mı, hesap kapıştırma videosu mu bu?
Abi hesap kapıştırıyoruz ya. Hesap kapıştırıyoruz.
Benim totalde 128 tane silahım var. Azımsanacak bir rakam değil. Bayağı da bir yükseltilmiş destansı silahlarımız var. Son seviyeye kadar getirilmiş. Ama adam öbür tarafta ne diyor ya? 198 diyor oğlum ya. La zaten 188 pardon.
188, 180.
Bak 198.
<laughs> Abi 190, 198, 188.
Tamam. Yani 198 200 olsun diye iki tane de ben alırdım ya 200 olsaydı, 198 olsaydı.
Abi şimdi biz burada tek tek göstermeyelim. İkimiz de hesabımızda kaç tane destansı var onu sayalım.
Tamam.
Müsaadenle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58.
Kesin benim iki katı vardır bak, yemin ediyorum. 2 3 bile olabilir. Bir dakika. 44 40. Ha yavaş da yavaş, tamam daha sayma ya, bırak ya.
58. 58 tane destansı silah var.
58 ne be oğlum ya? 58 ne be? Tamam bizde kırmızı silahımız var diye övünüyorduk anasını satayım burada.
Kaç tane var ya Savaş abi, sayar mısın lütfen?
Adama oğlum milletin 58 tane silahı yok lan, sen nasıl 58 tane kırmızı silah yapmışsın ya.
Hesap sahibine buradan ayrıca tebrik ediyorum ya.
Selamlar Hüseyin abicim, Aras, hepinize selamlar.
Harbiden elis. Yani vay be.
Ve diğerleri de genelde destansı olmayıp da full olan silahlar ha. Mesela Vahşet Uzi full ama destansı olmadığı için saymadım.
Evet.
Burada bunlar full. Gördüğün gibi abi hesabın çoğu silahı full ama destans değil diye saymadım.
Evet. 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 Hayır, benimki böyle gidecek. 1. Aradan bir 10 saniye geçecek. 2 falan. Buz diyarı var. Kırmızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 tane full silahımız var kardeşim ya.
Ya abi işte senin gibi insanlar için 15 tane silah da normal Savaş abi, normal yani.
15, 15, 30, 45, 60. Lan oğlum neredeyse 4 katım ha.
Şimdi videonun başında Savaş abinin dediği cümleyi unutmayın. Savaş abi ne dedi videonun başında?
Ne dedi?
Arabalarıma güveniyorum.
Yani arabalarımız fena değil. Arka tarafımızda Bugatti serimiz var.
Şu an benim arka tarafımı görüyorsun. Lobide benim arka tarafım.
Ha, bizde de vardı ya.
<laughs>
Ben benimki sanıyorum. Neyse tamam. Gel baba. Bakalım.
Haydi bakalım gel abicim. Hazine kısmından bakacaktık değil mi?
Şöhret. Aynen aynen. Hazine kısmından bakalım.
Hadi bakalım hazine kısmından bakalım. Abi videonun bu tarafına kadar, bu zamanına kadar ne düşünüyorsun?
Zorbalandığımı düşünüyorum.
Geldim motosikletlerde 4 tane destansı, 1, 2, bak onun dışında Ducati'ler de var. Yükseltilebilirler de var. Saymak istemiyorum. Ağzım yoruldu Savaş abicim, haberin olsun. 4 tane destan, sadece destansıları sayalım. 4 tane destansım var.
2. Oğlum en azından 2 tane var anasını satayım ya. Hiç ya hiç olmasaydı.
Çok masum söyledi ya. Çok masum söyledi. Bak ya hiç olmasa diye olmasaydı direkt benim hesabıma laf attı.
2.
Şimdi ben bu adamı nasıl zorbalamayayım? Benim hesabımda hiç burada destansı yok.
Ara sıra da laf sokarız böyle.
Gel. Gel dur dur dur. Gel sedanlara gel Savaş. Toplamda 40 tane Toros desenim var.
Gel kardeşim.
Bunlardan 4, 8, 9 tanesi destansı ve oyuna gelen çoğu etkinlik arabaları var.
Maşallah.
Shelby'ler, Dodge'lar, yükseltilebilirler. Hepsi var. Hadi hepsini geçtim. Sadece destansı olarak 9 tane destansım var.
Maşallah diyelim yani, ne diyelim.
Sende kaç var abi?
Burada çok da diyecek bir şey yok. Allah kardeşim benim. Bizde 2 tane destansı arabamız var. Onun haricinde öyle yükseltebilir Toros Moros da yok. Pembe spor araba falan da yok. Ne bileyim Dodge'dur, ne bileyim.
Ya bende Tesla'm var. Lamborghini'nin bu şaheseri mi oluyordu? Galiba şaheseri oluyordu abi bu.
Ya biz de isterdik olsun, isterdik ama yani Lamborghini'nin şaheseri.
Aa işte zorbalamayacaktım.
Oo.
Abi Bentley'e tıklar mısın?
Orada sadece bizde yıl dönümü Mirado var.
Mırado var, Mırado var.
Ondan valla dilim kayıyor artık.
Burada
Sinirleniyorum böyle, ter basıyor beni.
<laughs> 6 tane destansı Mirado desenim var. Bunlar Bentley'ler, Aston Martin'ler. Bu Aston Martin değil mi? Aynen. Aston Martin'ler ve Bentley'ler. Bir tane de yıl dönümü var. Bu da Aston Martin'in şaheseri bu arada. Bilgin olsun.
Adam ne gelse almış, ne gelse almış.
Gel abi şöyle bir şeye gel. Cooper'lara, ikili arabalara bir gel.
Kıpırlar ama.
He abi gel bakayım.
Kardeşim bak beni burada zorbalarsan harbi kalkar giderim bak. Videoyu kapatırım.
Hadi abi yok. Estağfurullah abi ya söyle bakayım. Ne var?
Valla burada sayımız iyi aslında. 12 tane destansı arabam var burada.
Oo 12. Abi bayağı yüksekmiş Savaş abi.
Hani arabam diyorum da izleyicimin adına konuşuyorum burada.
Bayağı yüksekmiş Savaş abi.
Senin kaç tane var?
Abi benim 55 tane skinim var. <laughs> Bunların 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 çarpı 12 çarpı 4, dur dur.
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum baba. Oğlum böyle bir hesap getiriyorsun anasını satayım. Ondan sonra da ben bir şey demiyorum.
12 çarpı 4'ten abi 48 tane destansım var, bir şey değil, gel buraya ya. Savaş abi. <laughs> Adam gitti abi.
Yo bitti mi?
Savaş abi.
Eğlendin mi kardeşim? Bitti mi?
Toplamda 48 tane destansım varmış sadece Savaş abi. Ne abarttın ya? Abi. <laughs>
Ya 87'den 97'ye iki tane hesap kapıştırıyoruz oğlum ya. Düzgün getir 88 getir, ne bileyim hadi 90 getir anasını satayım.
Bizde böyle.
Mesela 3 level fark olsun.
Abicim o zaman sen videonun başındaki lafını tut, getir bana 99 seviye hesap, kafa tut bana.
Getireceğim lan.
Bu hesap 97 ama ben bu hesapla geleceğim diye <laughs> en güvendiğin hesabını getir.
99'u getireceğim. Böyle var ya kafana ta ta ta.
En güvendiğin kardeşini çağır, tamam mı Savaş abi? Bundan sonra savaş başlasın.
En firavunu getireceğim.
Sen başla yani, anladın mı espriyi?
Anladım. Güldür güldür.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Savaş abi benim abimdir.
Valla ben hiç eğlenmedim. Ben hiç eğlenmedim.
Benim abimdir.
Yok.
Şaka maka. Biz videoda öyle makarasına şey yaptık.
Eyvallah.
<laughs> Savaş abinin de birazcık moralini bozduk ama Savaş abim de on numara adamdır. Onun da kanalı açıklama kısmında gidip göz atabilirsiniz.
Eyvallah kardeşim benim.
Onunla çektiğimiz videoda beni nasıl yendiğini görebilirsiniz. Nazlıyım biraz.
Arkadaşlar bu videoya bomba bir like bekliyoruz o zaman. Tamam.
Çok güzel bir like gelsin bu video. Belki de Savaş abi bu videoya gelen like'lardan sonra 98, 99, 98 seviye koleksiyonlu bir hesap bulur, gelir bize kafa tutar.
Yok mu şöyle böyle taş taşlı bir tane izleyicimiz al lan bunu da Mehmet Uğur'la kapıştır diyebilecek bir baba yiğit.
Duruma göre bakarız. Varsa verin arkadaşlar.
Çıkar mı?
Benim kanalımdasınız ama bak ben bile söylüyorum. Varsa verin gelsin, bir şey olmaz. Gelen sizden gelsin.
Tamam lan.
Sizler için iki tane video bıraktım. Beni izlemeye devam etmek istiyorsanız o videolardan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.